Belli oraya geçilecek. Yani alabileceğim bir şey değil artık yani. Yapamıyorum zaten. Susturucu da full dolu. Onun malzemeleri dolu, dolu yani.
Siktir. Şeytanlar.
O üstten çıkabilirim zannettim. Çıkamadı. Ben çıkabilsem var ya.
Oradan geçmeliyiz.
Ya şuradan geçirip arkadaki camı kırabilir miyim? İnşallah olur. Önümüz full kapalı cam, çıkamazlar. İnşallah şuradaki cam kırılmıştır arkadaki. Lan kırılmamış. Ben nereye hedef aldım o zaman?
Vallahi kırılmamış. Abi ben burayı çarptı zannettim. Lan. Abi Lev atladı. Ya abi Lev yüzünden oldu. Lev senin Allah. Ya abi bak sessiz kalsa beklese vallahi hiçbir şey yok. Niye abi, neden yani ya?
Pekala.
Bak gördün mü şurada dursa yani o bunun hareket etmesi başıma ne büyük işler açtı. Anladın mı? Yani neden yanında karakter istemedim ben tek hareket etsem diye. Bu da aynı yani. Bu da Mal Dina gibi oldu yani yanımda. Dina neyse şu an aynı şeyi o yaptı. Bak lütfen ani hareketler yapma ya. Şu yanındaki yine bozacakmış gibi hissediyorum.
Abi nasıl? Vurdum. O bağırmadan önce ben onu vurdum. Of ya. Hayret, dibine cam kırıldı, uyanmadı. Lea Lev yine ne yaptı? Abi niye bu karakter benim yanımda ya? Ya ben tek gelsem şuraya daha iyiydi vallahi. Ya herkes uyandırdı karakter ya. Ya abi. Ya vallahi çocuk mocuk dinlemeyeceğim şimdi. Ya vallahi bak ya gitse hiçbir şey yapmasa, hiçbir şey yapmasın ya. Ben şurayı temizlerdim ne güzel. Ya benim işimi daha da zorlaştırıyor bu. Ya senin gibi karakterini al yolda tıkadın. Geçmiyorum al, mutlu musun?
Bir o büyük olan kaldı da. Onda mecbur bombayla artık girişeceğiz. Bak benim yapacağım işte plan buydu. Zaten hepsini tek tek gizli gizli indirip şu büyük olanı avlamak yani bombayla bombayla. Yani tek olacağı için etrafa kaçabilirim rahat rahat. Şu an yerimi bilmiyor olması lazım. İki bombaya gitti.
İyi misin?
Yani soruyorum bir de iyi misin diye sanki.
Evet.
Kaç tane SRF öldürmüşsündür?
Neden?
Meraktan.
Bilemiyorum.
Valla sen eğer böyle benim yoluma engel olmaya çalışırsan hani daha fazla bir tane daha eklenecek o serafilere. Abi ben ne güzel bir plan yapıyorum. Bu bütün gizliliğin içinden geçiyor yanındaki karakter. Oyunun başından beri yani şu dışarıda köşede bir yerde dursa hiçbir sorun yok. Ama durmuyor işte.
Kurtu bayağı hızlandı. Çok dikkatli olman gerekiyor, tamam mı? Daha önce benzer şeyler yaptım.
Düz gidersek ne olur ki? Ha, ben yol var zannetmiştim.
Kahretsin ya.
O da kim?
Bilmiyorum.
Peki o bir kurt değil mi?
Bizden binlercesi var. Her Scar'ı tanıyor musun?
Bize sıkar deyip durma.
Tabii.
Abi yeni plan. Ya şu tekliğe gidelim ya şuna gidelim. Bunun hasarını arttırırsak iyi bir şey olabilir. Hem mermisini de elden yapıyoruz yeteneklerle. Bu mantıklı. Bu gizlilik için mantıklı. Ama bunda hasar şeyi var ya. Geliştirmesi var. Ve 80 istiyor ve bir tane yok. Şansa bak, dursun. Hasar için bunu geliştiririm ya. Ve doldurduk. Gelip geliştirebilirim.
Onu geliştirdikten sonra tekliye tekrar dönerim ya. Tamam. Bir sonrakine de tekli için. Dolu.
Sence doğru yerde miyiz?
Evet. Bu bina bizi yandaki binaya götürecek.
Lan yine mi doğru yeri bulduk? Dursun o zaman. Gel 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 girme. Ben alt katı falan da lootlayayım yani. Madem doğru yeri bulduk. Abi bir anlık droplar hala
Kediler. Dansçı kediler. Eski insanlar gerçekten tuhafmış.
buralara baktık. Zaten doğru yolu bulmuşum buradan.
Abi koskoca yerden bir tane açılabilir şey çıktı.
Siktir ya.
Ben oraya atlayamam. Ne yaptı lan o? Nasıl geçti o? Nasıl geçtin lan sen oraya? Oğlum 2-3 metre mesafe var lan burada.
Ah Tanrım.
Yüksekten korkan bir kuzenim vardı.
Kuzenin akıllıymış.
İşte geldik. Beni izle.
Ne kadar yukarı çıkacağız?
Merak etme, başaracaksın.
Çok ama değil mi?
Evet.
Bu ne?
Artist şey.
Ne güzel. Onu
O kadar zor değil.
Aha.
oğlum biz de yapabiliyoruz lan ona. Git hiç denemeyeyim ya. Ölürüz filan. Şimdi kahramanlığa gerek yok.
Bu taraftan.
Bunları nasıl görmedik?
Kurtlar yukarı bakmaz.
O da ne demek?
Ne kadar insanınız, silahınız olursa olsun sizi atlatmanın bir yolunu buluruz.
Belki biz demeyi bıraksan iyi olur. Unutma, seni öldürmek istiyorum.
Yine oyun bizi bir savaşa soktu da.
O öldü.
Hadi gel. Sen de dibime gir de.
Seni bulacağım.
Ya Lev lütfen kafanı kullanıp bak sen de şu tarafa git. Sen de adamın çapraz ateş alsak. İkimiz hani burada durmasak. Baksana Lev'e. Oho. Kimin umurundaki?
Bana rehberlik et.
İyi misin?
Evet.
Yardım edeyim.
Hallettim. Bana ne dediklerini duydun mu?
Evet.
Nedenini sormak ister misin?
Nedenini sormamı ister misin?
Hayır.
Peki.
Ben de bunlardan mermi çıkacak diye umuyorum ya. Bu adamlar ok yay kullanıyor. O çıksa da iyi. Yay, şey ok olarak mühimmat olur en azından. Arbaleti takarız. Ama dur susturucu kullandık lan. Şey susturucu bitmişti yani. Buradan yukarı gidilecek.
Lev çekil. Çekil oğlum önümden çekil. Ya Allah Allah. Niye abi, niye yandı ya?
Oha. Bunları Scar'lar mı yaptı?
Serafiler.
Evet, aslında öyle diyecektim. Bayağı havalı.
Havalı ne demek?
Yani etkileyici. Muhteşem.
Onları koru.
Elçiniz başlattığı şeyin farkında mı merak ediyorum.
Onlarca insanı kurtardı. Açıklanamayacak şekilde.
Kamyonları patlatıp birkaç asker öldürdü. Açıklanamaz bir yanı yok.
Yazılarını okudun mu hiç?
Birkaçına baktım.
İşine yarayabilir.
Kesin.
Bence yaramaz. Yine silah geliştirebiliyorum da o kadar dolmuş mudur? İsabetlilik artıyor. Ya şuna gerek var mı atış hızı? İsabetlilik artıyor. Silah tepmesi düşüyor. Yap gitsin. 125 şeyimiz var. Asıl neye gideceğiz? Susturucunun şeyi burada. Ama bıçağın şeyi de şurada işte. Sürme de yani bir yandan burada. Karar veremedim ya hangisine gitsek. Bir susturucu var bak burada.
Neyse burayı fullleyeyim. Sonra duruma göre bakarım. Buna bile yetmiyor ki.
Bu sefer önden gideceğim. Gerçekten daha ne kadar yukarı çıkacağız?
Daha önce söyledim.
Burada da adam var.
Oğlunuz için başınız sağ olsun.
Bu bir onurdur. O artık elçimizle.
Arkadaşlar.
Cesurca öldü.
Buraya kadar iyi geldik. Ama ben burada da bir ara vereceğim ya.
Gurur duymalısınız.
Evet, onurdur.
Bugünlük bayağı iyi geldim.
Sağ olun. İhtiyarlar bize yeni bir çocuk sundu.
Bugünlük yeter.
Bu çok büyük bir onur.
Elizabeth minnettar.
Bunlar yine bir şeyler konuşuyorlar, dinlemedim. Çünkü geldiğim zaman yine konuşacak bunlar.
Ama henüz hazır mı bilmiyorum.
Ben yavaştan yayını burada sonlandırayım.
İhtiyarlar en iyisini bilir.
İzlediğiniz için teşekkürler.
En hayırlısı o olacak.
Bir sonraki yayınlarda, bölümlerde görüşmek üzere.
Sakin ol. Gel.
Tabii ki.
Görüşürüz.